Herkese merhabalar. Ben Sen Olsaydım projesi bizim çocuğumuza 6 yaşında olmasına rağmen çok fazla şey kattığını düşünüyoruz biz. Örneğin başkasının yerine kendini koymayı, onu anlamaya çalışmayı, yaşlılara saygıyı, sevimli dostumuz.
Hayvanlara sevgili, hayvanlara sevgiyi.
Yani bunları öğrendiler bu proje sayesinde çocuklarımız. Yardımlaşmanın değerini öğrendiler. Bu proje sayesinde ve değerli öğretmenimizin sayesinde özverili çalışmalar neticesinde eğlenerek öğrendiler.
Mesela hoşgörüyü özellikle, saygıyı, sevgiyi, empati kurmayı,
Empati kurmayı, evet.
ne bileyim ebeveynlere karşı, anne babalara karşı, özellikle babaannelerine, anneannelerine karşı, büyük babalarına, dedelerine karşı saygıyı, sevgiyi çok iyi öğrendiler.
Yani biz evde ebeveynler olarak bu kadar güzel anlatamazdık onlara bu değerlere. Biz bu projede yer alan herkese, özellikle çok değerli sevgili öğretmenimiz Yelda çok teşekkür ediyoruz emeklerinden dolayı.
Evet, Yelda hocamıza, Yelda Kuşçu.
Bizleri de projeye dahil ettiği için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız hocam.